Beraber Subway Surf oynuyoruz. Önceki bölümü çok iyi izlemişsiniz. Bugün de ikincisini çekiyoruz. Ama önce abone ve like atmayı unutmayın. Haydi başlayalım. beş bin like gelsin. Hadi bakalım. Geldi ya. Ne? Bacı geldi. <laughs> Ulan arkadaşlar oyunu durdurmam lazım. Tamam. Abo. Arkadaşlar bu arada dur. Ama reklam gelmesin dedi. Evet arkadaşlar, reklamdan sonra geldik mübarek. Reklamlar gelmesin abiye bak. Bak bir gün internet çakmazsın var ya, o reklamı öldürür. Oha. Bak yanmayalım ha. Uy. Trenden üzerindeyim. Uy, haya bu, bu köyde hiç araba yok mu be? Tövbe. Bak ortadan geçmeye sakın. Yoksa çarparsınız. Ama bu niye zıplamıyor ya? Bak dikkatli oynuyorum şu an. Çok dikkatliyim. Şuradan geçtim. Allah. Oo, çok iyi ay ayakkabı aldım. Evet gidiyorum. Evet. Çok iyi gidiyorum ya. <laughs> Aman bir kere şey olmuştu ya. Kay kay. Yok ya izlemeyeyim mi? Daha izlemeyeyim ya verelim. Ya ne olur ya. Ha. Neyse en baştan başladık bakalım. Evet oyna diyoruz. Ben önceki videoda da hiç yapmamıştım. Burada niye yanıyorum bari ya? Niye hep burada yanıyorum ya? Anlamıyorum. Arkadaşlar Subway Surf çalan bir tane oyun varmış. Adı altına koş olmuş. Ve oyun kötü müymüş bir bakın. Ya da oynayın bir bakın. Subway Surf'ı puan puanlayın. Sonra altına koştuğumu da yazın, puanlayın. Sonra hikayesini anlatın yorumlara arkadaşlar. Hikayesini unutacaktık az kalsın. Hikayesini anlatın. Yorumlara yazın. Hikayesini.
Subway Surf'ınkini de bilmiyorum ama Tom'unkini de bilmiyorum. Yani hiç, hiçbir, hiçbir oyununkini bilmiyorum yani. Evet, şu an Nikos. Nikos. Evet, bunu aldık. Oh. Hadi hadi şunu al. İşte bu. Oh. Abi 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 abi. Abicim ya oy. Nikos'u da tamamladık. Kelime avı tamamlandı. <laughs> Çok iyi çok iyi. Bak. Kapanmıyor he. Dün video çekemedim arkadaşlar. Ne biliyor musun? Tablet şarjdaydı. Ya adam kapanıyor video çekince ya. Ben de videoyu sildim her video. altı tane video çektim, o da olmadı. Ama bugün rahatlayacağız. Evet. Şöyle. Wow. Uy. Kelime abi oynayalım. Kelime. Kelimeleri seviyorsanız like atın. Abone olun arkadaşlar. Kelime abi çok severim. Şuradan geç. Buradan şöyle. Oh! Ama o geliyordu. Geliyordu. Anam büyük bir kaza. Büyük bir dehşet. Bu ne lan? Ay. Az kalsın polis amca yakıyordu. Yakalıyordu. Yakalıyordu. <laughs> Daha zor koştum ya. Altınları aldım. Arkadaşlar yoksa çok önemli. Altınlar çalınmamış. Bari bizim olsun. Ah! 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 U. Hızlı geçtim ama. Bütün altınlar şimdi bende olacak canlar.
Arkadaşlar bir de ben size bir şey göstermek istiyorum Subway Surf'te. Ama burada değil şu an.
Ya abi ya. Bari.
Alemler kralı. Abo. Lan sen ne biçim zıplıyorsun oğlum? Sen bunu gücünü mü yükselttin? Ne oldu?
Ayakkabı giydim. Uy. Ah. <laughs> Arkadaşlar bakın.
Abi çık zaten kurtaramıyor.
Arkadaşlar bak reklam izlemeyeceğim abi. Reklam izlemeyeceğim. Bakalım. Oo gay gay.
İkincisi para geldi. üç yüz para.
üç yüz para. Çok iyi.
Altın olsa ne güzel. Lan şimdi altının fiyatı o kadar fazla ki.
Aynen ya. Arkadaşlar haberlere gidip bir bakın. Altınların fiyatı ne kadar? Etlerin fiyatı ne kadar?
Aa, bir çeyrek altın şu an üç bin iki yüz falan herhalde.
Oho. Yok artık ya.
Aa, düşün benim param o kadar değil.
Arkadaşlar kaç paranız var?
Babamdan borç aldım, nasıl ödeyeceğimi bilmiyorum yani.
Ben de bilmiyorum ya. Niye o kadar dolar artıyor?
Aa, enflasyon işte.
Dolar artıyor arkadaşlar.
Artıyor da ne yapalım yani, bizim elimizde olan bir şey değil.
Lan niye? Aynen. O haberlerde görünüyor.
Ama inşallah düzelir.
Aynen ya.
Eskisi gibi olsa yirmi beş kuruşluk cips.
Aynen. Bütün her şey artsa.
<laughs>
Bir kere bakkal almıştık.
Lan bakkal alınmaz şapşal.
Bakkal satın almış.
Oh kafam.
<laughs>
Hı.
Kafan vurdun lan.
Hı.
Anam. yedi dakika olmuş oğlum.
Vallahi mı?
sıfır yedi sıfır yedi sıfır.
Koş koş.
Koş lan. Arkadaşlar bu video o kadar uzun olsun ki.
Bitches. Uzun olmayacak. Ben bir tane şey göstereceğim, bitecek ondan sonra.
Tamam. Ben mi?
Ay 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 ya. Ay! Oha, ne yaptın lan sen?
Oha. <laughs> Çıktım. Oyunun bug'ını buldum arkadaşlar.
Yok, çıkıyor ki. <laughs>
Çıkılıyor. <laughs> Şaka yaptım.
Çıkan var mı cidden?
Abi ya.
Ben bir kere çıkmayı denedim de kafam vurup ölmüştüm.
Oyunda mı? Gerçekte değil ya. Oyunda ya. Subway Surf'ta. <laughs> Arkadaşlar abim de O S M oynuyor. Futbol videoları çekiyor. Onları da izleyin.
Hmm, kanalıma abone olun. <laughs> A, adı A yirmi beş I Q yani I ve E Quaresma'nın e, ya abi
Evet ben çok
Quaresma'nın Q'su I Q futbol. Yani abone olsanız ne olur, abone olun. Ne olur.
açmak için dokun.
Adam bir gecede yirmi beş abone büyüdü. <laughs>
Aynen bazı ağır.
Beni de öyle yapın ne olur.
Tamam oğlum sen bir K abone olman lazım.
Evet.
Ama hadi bir şey göster.
Ay şimdi göstereceğiz. Geliyoruz.
Ne?
Ben şimdi göstereceğim.
Aa, Burger King. Abi bak reklam gitti ya.
Herkes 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 görecek şimdi, bakalım nasıl bir artistlik.
Reklam gitti.
Mehmet Türkiye videoları da çekiyor değil mi?
Hı hı. Arkadaşlar bir gün oyun videosu çekelim mi? Abimle çok güzel video çekmiştik. Türkiye süper gücü olsaydı ilk on bir. Ama onu üç görüntü izlemişsiniz.
Bak bak Mehmet.
Yunanistan evet arkadaşlar.
Sezon avı Yunanistan. Sezon avı.
Arkadaşlar bu, bu arada oynadığım oyun Yunanistanca.
Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Bu arada altın kaç lira olduğunu da yazabilir misiniz?
Bir de Tom'un ve Subway Surf'ın hikayesinde yorumları yazmayı unutmayın. Bay bay.
Ya tamam be.